Platform tüm dünya. Phillip Capital sunar.
Ekotürk'ten iyi akşamlar. Ben Öykü Cengiz, Stüdyo New York başladı. Hoş geldiniz değerli izleyiciler. Gündemi değerlendireceğiz. Yayınımıza ekonomist Doktor Fatih Anıl eşlik edecek. Sayın Anıl, iyi akşamlar. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, merhabalar Öykü.
Evet, şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde perakende satışlar Nisan'da tahminlerin altında arttı. İmalat üretimi de bu dönem yükseliş kaydetti. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nden çok önemli veriler geldi. Şimdi tüm bunlarla ilgili değerlendirmenizi alacağız ama öncesinde bir VTR'ye girelim. Haberimizi bir izleyelim hep birlikte. Sonra da yorumlarınıza devam edeceğiz.
Amerika Birleşik Devletleri Ticaret Bakanlığı'nın açıkladığı verilere göre perakende satışları aylık bazda %0,4 arttı. Perakende satışlar bu dönemde Nisan'da yıllık bazda %1,6 oldu. Verideki beklenti %4,20 iken bir önceki dönemin aynı ayına göre satışlar %2,42 idi. Otomobil hariç satışlar beklentiye paralel olarak %0,4 arttı. Geçen ay 13 perakende kategorisinden 7'si yükselmişti. Fed'in enflasyonla mücadele için yaptığı faiz artırımı tüketicileri harcamalardaki yavaşlamaya yöneltmişti. ABD'de ekonomide resesyon ihtimalleri konuşulurken kapasite kullanım oranı bu dönemde beklentilere paralel olarak %79,7 oldu. Yine aynı dönemde sanayi üretiminin Nisan'da aylık bazda beklentilerin üzerinde %0,5'lik artış kaydettiği gözlemlendi. Öte yandan sanayi üretiminde yıllık bazda bakıldığında ise durgunluğun hakim olduğu veriye yansıdı. Sanayi üretimi Nisan'da yıllık %0,53'ten %0,20'ye indi. İmalat üretimindeki artış ise Nisan'da aylık bazda %-0,8'den %1'e yükseldi.
Evet Sayın Anıl, ne dersiniz konuyla ilgili? Şöyle kısaca biz bir haberimizde detayları paylaştık hem sizinle hem izleyicilerimizle. Yorumlarınız ne yönde olacak?
Şimdi bence iyi gidiyorlar. Aslında biliyorsun aylardır enflasyonla mücadele etmek için faiz arttırımı yaptılar ve ben burada hep şeyi söylüyorum. Tuttu, ilaç tuttu, antibiyotik dersek etkili oldu ve enflasyon gerilemeye başladı. Şimdi burada artışın, perakende artışın çok yavaş gitmesi çok normal. Çünkü yüksek faizden ötürü tüketiciler harcamalarını kıstılar. Bu çok, çok doğal. Fakat diğer taraftan bakarsak hani soru şu: Amerikan ekonomisi resesyona girecek mi? Aylardır bu konuşuluyor. Belki yıla yakın. Girmeyeceğini söylüyorum ben her programda. Her şey bu, yani global ölçekte daha büyük bir sıkıntı olmazsa girmeyeceğini söylüyorum. Çünkü kapasite kullanım oranı da zaten beklentiler dahilinde 80'lerde gezen bir kapasite kullanım oranı var.
Tabii ki buna bağlı olarak işsizlik rakamları da güzel geliyor. Yani 3,5-4 aralığında bir işsizlik rakamı var ki bu kadar büyük bir ekonomi için neredeyse tam istihdam bile diyebiliriz. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri tarafında arayan herkes iş buluyor. Piyasa durgunlukta değil, yine de bir hareket var. İstenen de bu perakende satışlarda bu kadar düşük gelmesi aslında bekleniyordu. Neden bekleniyordu? Faizler arttırıldı enflasyonla mücadele etmek için. Talebin biraz sıkılaştırılması istendi ve amacına ulaştığını düşünüyorum. Yani Fed'in şu ana kadar yaptığı uygulamalar yerindedir ve ekonomi rayında gidiyordur. Yani dünyanın en büyük ekonomisi şu anda bence yolunda gidiyor her şey gibi gözüküyor Amerika Birleşik Devletleri tarafında diyebilirim.
Peki şimdi Çin tarafına bakacağız. Çin Covid-19 sonrası açıldı ve hatta güçlü açıldı diyebilir miyiz? Tabii bu durum hem Asya piyasalarını hem de küresel piyasaları nasıl etkileyecek? Yorumunuza geçmeden önce yine bir VTR'mizi izleyelim, sonrasında yorumlarınıza devam edeceğiz.
Nisan ayına ilişkin bir dizi verinin açıklandığı Çin'de gelen rakamlar ülke ekonomisinde plansız ve dengesiz bir büyüme olduğuna ilişkin değerlendirmeleri doğruladı. Bu kapsamda Çin'de Nisan ayında sanayi üretimi yıllık %5,6 ile tahminlerin altında büyüme kaydetti. Veri öncesinde 10,9 büyüme beklenen sanayi üretimi Mart ayında %3,9 büyümüştü. İmalat ve madencilik sektörleri tarafından desteklenen sanayi üretimi bu sonuçlarla kesintisiz olarak 12. ayda da büyümüş oldu. Büyümede en büyük payı otomotiv, elektrikli makine, kimyasal ham maddeler, demir dışı metal eritme ile petrol ve gaz üretimi geldi. Aynı ayda yıllık bazda perakende satışlar %18,4 ile önceki ay oranla oldukça hızlı artarken %21 olan tahminlerin gerisinde kaldı. Mart ayında perakende satışlar %10,6 artmıştı. Artışta altın ve gümüş, giyim, kozmetik, tütün ve alkolle petrol ürünleri satışları başı çekti. Yılın ilk 4 aylık döneminde de perakende satışların %8,5 arttığı gözlendi. Öte yandan Nisan ayında işsizlik oranı son 16 ayın en düşük seviyesi olan %5,2'ye geriledi. İşsizlik önceki ayda %5,3 seviyesinde bulunuyordu. Aynı ayda 25-59 yaş arası nüfustaki işsizlik oranı da %4,3'ten %4,2'ye geriledi. 16-24 yaş arasını kapsayan genç işsizlik oranı ise %19,4'ten %20,4'e yükseldi. Ülkenin 31 büyük kent ve ilçesinde işsizlik oranı ise değişmeyerek %5,1 seviyesinde kaldı. Çin 2023 yılı için resmi olarak %5 büyüme hedefini belirledi. Bu kapsamda yıl içinde yaklaşık 12 milyon adet kentsel yeni iş üretimi hedefleniyor. İlk 4 aylık dönemde sabit varlık yatırımı tutarı yıllık %4,7 artışla 14,75 trilyon yuana ulaşırken %5,5 artış tahminlerinin gerisinde kaldı. Önceki dönemde sabit varlık yatırımı büyümesi %5,1 düzeyinde olmuştu.
Evet Sayın Anıl, 2022'de %3 büyüyen Çin, bu yani 2023'te Goldman Sachs ekonomistlerine göre %5,5 büyüyecek. Siz Çin'in büyüme hızını nasıl görüyorsunuz?
Katılıyorum. %5'in üzerinde büyüme bekliyorum. Yine sondan başlayayım. Ya konuştuğumuz, şimdi demin dünyanın en büyük ekonomisini konuştuk. Şimdi dünyanın en büyük ikinci ekonomisini konuşuyoruz. Rakamlara bakıyoruz. Bakın hem Amerika Birleşik Devletleri tarafında hem Çin tarafında bunlar dev ekonomiler. Bunlar da çift haneli büyümeler, çift haneli işte üretim kapasite kullanım artışları vesaire beklemek zor. Bunlar da tek haneye razı olmak lazım. Çünkü ekonomi o kadar büyük ki. Bak şimdi burada bu dev ekonomide işsizlik 5.2, sondan başlayayım. Gayet iyi 5 nokta işsizlik, eğer dev ekonomi 1,5 milyarlık nüfus olan bir ekonomide eğer işsizlik oranı, diğer alt detaylarına girmiyorum, 5 civarı bir işsizlik bence büyük başarı. Gayet iyi gidiyor. Şimdi burada deniyor ki işte beklentilerin altında geldi. İşte üretim artışı beklentilerin altında geldi. Şöyle geldi böyle. Fakat diğer taraftan başka verilere de bakmak lazım. Mesela Uluslararası Enerji Ajansı'nın biraz evvel verilerine bakarken şunu gördüm. Çin'deki büyümeye bağlı olarak, Çin'de gördükleri hızlı büyüme diyor onlar da, büyümeye bağlı olarak dünya petrol talebinin 200 bin varil daha arttırdılar tahminlerini. Dolayısıyla Çin'in üretiminin artmasıyla, Çin'den olan ticaretin, ihracatın artmasıyla birlikte dünya enerji tüketimi ve dünya ham madde tüketimi artacak ve bu da fiyatları yukarı doğru ivmelendirecek gibi gözüküyor. Dolayısıyla Çin halen dünyanın lokomotif ekonomisi olmaya, dünyanın üretim dünyanın fabrikası olmaya devam edecek gibi gözüküyor. Şimdi hem Amerika tarafından hem Çin tarafından her ne kadar işte beklentinin altında geldi vesaire deseler de ben her iki ekonominin de başka global büyük bir sıkıntı olmadığı takdirde bu seneyi beklentilere yakın bir büyüme rakamıyla kapayacağını öngörüyorum bu verilerden. Çünkü dikkat edersek Öykü, ikisinde de piyasalarda bir canlılık var. Şuradan anlıyoruz bunu. Bir resesyonun en önemli sinyallerinden biri işsizliğin artmasıdır. İki tarafta da dünyanın en büyük ilk iki ekonomisinde de işsizlik tarafında görünen o ki sıkıntı yok. Üretim tarafında sıkıntı yok. Yani kapasite kullanım oranlarında sıkıntı yok. İhracat devam ediyor. Dolayısıyla bakın şimdi piyasaya çıktığınız zaman işte bizim ülkemizde bile otomotiv araba bulamıyorsun. Araba yok. Yani dolayısıyla arz henüz dünya talebini karşılamış vaziyette değil. Dolayısıyla bu ülkelerde en büyük araba üreticilerinden sanayi çok büyük yer aldığı için demek ki Covid sonrası ertelenmiş talep arza hala karşılayamadı. Tabii ki bunun etkilerini enflasyon olarak da gördük. Enflasyon bu büyük ekonomilerde evet gerilemeye başladı ama aynı şekilde şunun sinyalini görüyoruz. Arzın artmasıyla birlikte piyasalar daha da rahatlayacak ve kısa dönemde herhangi bir resesyon, eğer global ölçekte her şey yolunda giderse, siyasi anlamda işte savaştı, şuydu buydu, orada beklentilerin haricinde bir şey olmadığı takdirde bir resesyon beklemiyorum. Yani dünyanın en büyük iki ekonomisinde bence işler iyi gidiyor diyebilirim.
Peki şimdi baktığımız zaman FED üyelerinden de sürekli açıklamalar geliyor. Atlanta Fed Başkanı Rafael Bostic, Fed'in faizlerin çok yukarı çıkarılması ve ekonomiye gerekenden fazla zarar verilmesi riskini düşürmek için faizleri daha fazla arttırmak konusunda oldukça temkinli olması gerektiğini belirtti. Diğer FED üyeleri de buna yakın söylemlerde bulunarak kredi sıkılaştırmalarının arttırılması gerektiğini ifade ettiler. Amerika Birleşik Devletleri'nde sıkılaşma daha ne kadar devam eder? Devamı gelir mi?
Orada benim görüşüm uzun zamandır şöyle. Ben dördüncü çeyrekten önce, yani orada bazıları işte FED yöneticileri bazıları diyor ki bu yıl işte faizlerde bir düşüş öngörmüyoruz vesaire. Fakat rakamlara dikkat ederseniz en son gelen rakamlar enflasyonun artık faizin altında kaldığını gösteriyor, altında kaldığını. Yani 4.9'da en son hatırladığım kadarıyla, gördüğüm kadarıyla 5'lerde 5.5'larda gezen bir faiz var. Tahminim artık daha fazla bankacılık krizini de dikkate alarak, çünkü orada aktiflerin kötü yönetimi söz konusu bankalar tarafında. Bunu da dikkate alarak, çünkü çok düşük faizli ellerinde devlet tahvilleri var. Fakat faizler artmış vaziyette, biliyorsun bir iki banka bu yüzden sıkıntıya girdi. Bunun da önünü kesebilmek için ben artık çok fazla faiz yükseltecek tarafta kalmayacaklarını düşünüyorum. Pas geçebilirler ve dahi dördüncü çeyreğe girmeden ben faizlerde yine her şey yolunda giderse, enflasyonda sürdürülebilir kalıcılığı görebilmemiz için bir iki adım daha, yani o 4.9'un biraz daha gerilemesini gördüğümüz takdirde, yani 2 ay üst üste yine gerileme gördüğümüz takdirde dördüncü çeyreğe kalmadan bile faizlerde bir geri çekilme olabilir diye düşünüyorum. Bankacılık krizinin de önünü alabilmek için.
Evet, peki. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri ekonomisinde borçlanma tavanının zirvesinde kısa bir süre kala Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden açıklamada bulundu. Biden açıktır ki temerrüt bir seçenek değildir dedi. Sizce temerrüt bir seçenek mi diye soralım. Temerrüte gidildiği takdirde istihdama ve büyümeye nasıl etkileri olur?
Şimdi her sene bugünlerde benzer olayları yaşıyoruz Amerika Birleşik Devletleri. Ha temerrüde girdi girecek. Evet, bütçeyi aşıyorlar, fazla para harcıyorlar vesaire. Fakat baktığımız zaman Amerikan doları dünyada karşılığı olmayan tek para birimidir. Nedir karşılığı? Matbaaya girerler, basarlar, para sürerler. Bunun hep bir söylem oluyor. Şimdi Yellen de dedi. Efendim temerrüde girmemiz bütün dünyayı etkiler, bütün dünyayı krize sokar. Herhangi bir temerrüt olayının kayda değer şekilde olacağını düşünmüyorum. Çok olsa bile çok kısa sürede atlatılacaktır çeşitli önlemlerle. Yani dev Amerikan ekonomisinin ben temerrüde girme ihtimalini çok küçük bir yüzde olarak görüyorum. Büyük bir ihtimalle girmeyecek. Her sene bugünlerde hep bunu duyarız. Temmuz'a yaklaşırken işte bütçe şöyle oldu, böyle oldu. Ekonomi temerrüde girebilir. Temerrüde girerse bir takım sıkıntılar olur. Bundan bütün dünya etkilenir. Evet, bütün dünya etkilenir, doğru. Ama böyle bir riski dünyaya yaşatacaklarını düşünmüyorum. Dünyanın lokomotif ekonomisini.
Peki Doktor Fatih Anıl, çok teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Ben teşekkür ederim.
Devam ediyoruz değerli izleyiciler. Uluslararası Enerji Ajansı bu yıl için küresel petrol talebi öngörüsünü günlük 200 bin varil arttırdı.
Uluslararası Enerji Ajansı'nın aylık petrol piyasası raporuna göre küresel petrol talebinin bu yıl geçen yıla kıyasla günlük bazda 2 milyon 200 bin varil artışla 102 milyon varile ulaşması bekleniyor. OECD bölgesinde geçen yıla göre 349 bin varil, OECD üyesi olmayan ülkelerde ise 1 milyon 860 bin varil artış talebi olacağı hesaplandı. Küresel petrol talebi yılın ilk aylarında Çin'in ekonomisindeki istikrarlı büyümeye bağlı olarak beklentilerin üzerinde bir artış trendine girdi. Ülkenin petrol tüketimi Mart'ta günlük 16 milyon varil artarak tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Raporda küresel ekonomik görünümün bankacılık sektöründe yaşanan sıkıntılar ve faiz arttırımlarıyla olumsuz bir seyre girdiği belirtildi. Krizin etkilerinin uzun dönemli olacağı ve enflasyonla mücadele için bankaların uyguladığı sert faiz kararlarında sona gelindiği beklentilerine işaret edildi. Rapora göre günlük küresel petrol üretimi geçen ay bir önceki aya göre 230 bin varil azalarak yaklaşık 101 milyon 100 bin varil seviyesinde gerçekleşti.
FED raporunda bankacılık sektöründeki son stresin Fed'in risklerini değerlendirme ve bunlara yanıt vermede dikkatli olması gerektiğini gösterdiği aktarıldı.
FED Denetim ve Düzenleme raporunun Mayıs 2023 sayısını yayımladı. Raporda ABD bankacılık sisteminin güçlü sermaye ve likidite ile sağlam ve dirençli olduğu vurgulandı. Bankacılık sektöründeki son stresin Fed'in riskleri değerlendirme ve bunlara yanıt vermede dikkatli olması gerektiğini gösterdiği aktarıldı. Ülkedeki 3 bankanın iflaslarının fon kaynaklarının dağılımıyla faiz oran risklerinin kötü yönetilmesini ortaya koyduğuna işaret edildi. Raporda faiz oranları Yükseldikçe yatırım amaçlı menkul kıymetlerin gerçeğe uygun değerlerinin önemli ölçüde düştüğü anımsatıldı. FED raporunda mevduat maliyetlerinin de düşük seviyelerden yüksek seviyelere çıktığı ve firmaların fonlama ihtiyaçlarını karşılamak için borçlanmaya yöneldiğine değinildi. Bazı kredi segmentleri için temerrüt oranlarının son yıllardaki düşük seviyelerden yukarı çıktığı kaydedildi. Raporda FED denetçilerinin özellikle bölgesel ve topluluk bankalarının ticari gayrimenkul kredilerine odaklanarak bankaların kredi riskine maruz kalma durumlarını değerlendirme çabalarını arttırdığına işaret edildi.
Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası Türkiye için 2023 yılı büyüme tahminini düşürdü.
Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası, ekonomisi Şubat ayında 11 ilde etkili olan depremlerden büyük ölçüde olumsuz etkilenen Türkiye için 2023 yılı büyüme tahminini %3'ten %2,5'e düşürdü. Konuya ilişkin Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası raporunda karara gerekçe olarak 100 milyar dolar hasara yol açtığı tahmin edilen depremlerin etkisinin yanı sıra alışılmışın dışındaki gevşek para politikası ve halen dünya genelinde var olan en yüksek enflasyon oranlarından birine sahip olunması gösterildi. Raporda görüşlerine yer verilen Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası Baş Ekonomisti Beata Javorcik, Türkiye'nin son birkaç yıldır makroekonomik istikrardan çok büyümeye öncelik verdiğini belirterek geleneksel olmayan politikalara ne kadar süreyle devam edebileceğinin ve ekonominin temel yasalarına meydan okumanın bir sınırı olduğunu söyledi. Beata Javorcik, seçimi kimin kazandığından bağımsız olarak Türkiye'de yeni hükümeti bekleyen bazı zor seçimler olduğunu sözlerine ekledi.
Ve Euro bölgesi ekonomisi ilk çeyrekte yıllık bazda büyüme kaydetti. İngiltere cephesinde işsizlik verisi artarken Almanya ZEW endeksinde düşüş yaşandı.
Avrupa İstatistik Ofisi, Euro bölgesinin 2023 yılı ilk çeyrek büyüme oranlarına ilişkin verilerini güncelledi. 19 üyeli Euro bölgesinde mevsimsellikten arındırılmış gayri safi yurt içi hasıla 2023'ün ilk çeyreğinde bir önceki çeyreğe kıyasla %0,1 arttı. Euro bölgesinde gayri safi yurt içi hasıla yılın ilk çeyreğinde geçen yılın aynı dönemine kıyasla da %1,3 artış kaydetti. Piyasa beklentileri ekonominin çeyreklik bazda %0,1, yıllık bazda da %1,3 büyümesi yönündeydi. İngiltere'de işsizlik oranı Mart'ta sona eren 3 ayda %3,9'a yükseldi. Ekonomistlerin beklentisi ise oranın %3,8 olması yönünde şekilleniyordu. Ulusal İstatistik Ofisi verilerine göre Mart'ta sona eren 3 ayda işsiz sayısı 60 bin yükseldi. Nisan ayında işsizlik başvuruları 46.700 artarak iş gücünün %4'üne ulaştı. Almanya'da ZEW Beklentiler Endeksi ise eksi 10,7'ye geriledi. Endeks bir önceki ay olan Nisan'da 4,1 değerini almıştı.
FED üyeleri izlenmesi gereken ekonomik politikalara yönelik faiz açıklamalarında bulundular.
ABD Merkez Bankası'nın politika faizini beklentiler doğrultusunda 25 baz puan artırmasının ardından FED üyeleri faiz politikasına ilişkin yorumlarda bulundular. Richmond Fed Başkanı Thomas Barkin, enflasyonun ısrarcı olması veya şiddetlenmesi durumunda faizlerin daha yukarı çıkarılmasının önünde engel bulunmadığını söyledi. Haziran toplantısında ne yönde bir karara destek vereceğine toplantı yaklaşana kadar karar vermeyeceğini belirten Barkin, istihdam, fiyatlar ve krediler konusunda gelecek verilere bakacağını ifade etti. Öte yandan Atlanta Fed Başkanı Rafael Bostic, Fed'in faizlerin çok yukarı çıkarılması ve ekonomiye gerekenden fazla zarar verilmesi riskini düşürmek için faizleri daha fazla artırmak konusunda oldukça temkinli olması gerektiğini belirtti. Bostic konuşmasında faiz artırımlarının etkilerinin ekonomiye yansımasının daha başlangıç noktasında olduklarını ifade ederken para politikasının çalışması için kredi şartlarının sıkılaşmasına ihtiyaç olduğunu da vurguladı. Bunun yanı sıra Fed Başkan Yardımcısı Michael Barr, ABD bankacılık sisteminin sağlam olmaya devam ettiğini ve Moody'lerin mevduatlarının güvende olmaya devam ettiğinden emin olabileceklerini söyledi. Silicon Valley Bank'ın batmasına yönelik değerlendirmelerde bulunan Barr, Fed'in denetmenlerinin de kırılganlıkların büyüklüğünü tam olarak kavrayamadıklarını ve bu nedenle bankanın problemlerini çözmesini sağlayacak adımların atılmadığını ifade etti.
Stüdyo New York'u noktalıyoruz değerli izleyiciler. İyi akşamlar.
Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital sundu.